Anneler ve babalar, hepinize merhabalar. Umarım iyisiniz. Covid on dokuz pandemisi nedeniyle olağanüstü, sıra dışı bir dönemden geçiyoruz. Evet, kıyamet falan kopmadı belki ama bundan önce hiç yaşamadığımız, belki bundan sonra da hiç yaşamayacağımız günleri yaşıyoruz hep birlikte. Hatta bütün dünya ile aynı anda ve aynı acemilikle. Hani bir tek ben mi sorun yaşıyorum ya da bir tek bizim evde mi yaşanıyor bu sorunlar diye düşünüyorsanız cevabımız hayır. Yaşadığımız pek çok sorun, karşılaştığımız pek çok zorluk aslında ortaklık gösteriyor bu noktada. Ne yaşadığınız sorunlar noktasında ne de destek noktasında yalnız değilsiniz. Bu her zaman aklımızda olsun. Öncelikle anne baba kimliğinin dışında Ali, Ayşe ya da adınız her neyse biraz kendi kimliğimiz üzerinde bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü uçaklarda bile uçuş esnasında yaşanacak bir sorun olursa oksijen maskesini önce kendinize sonra çocuğunuza takmanız söylenir. Neden? Çünkü önce kendi sağlığımızdan, güvenliğimizden emin olmalıyız ki başkalarına da yardımcı olabilelim. Bu süreçte de bu geçerli tamamen. Kendi enerjimizi korumaya, kendimize zaman ayırmaya çok ihtiyacımız var. Bir günü planlarken o yüzden de kendi ihtiyaçlarımızı, kendi tercihlerimizi de mutlaka dikkate alarak planlama yapalım. Bu önemli. Bu kadar uzun süre evde kalınca birlikte yaşamanın da bir takım zorluklarını hissettik belki de. İşte çocuklar canımızdan bir parça da olsa, eşimizle Leyla ile Mecnun gibi bile olsak her şey güllük gülistanlık olmayabiliyor. Ee, işte bir odaya gideceğiz, odada birisi var. Köşemizi çekeceğiz, köşede birisi var. İşte temizlik yapacağız ama ayağımızın altında dolaşan birileri var. Televizyonda programımız vardır ama kumandayı paylaşmamız gereken birileri daha vardır gibi listeyi epeyce uzatabiliriz. Evet, biz bir aileyiz ve birlikte bir şeyler yapmaktan keyif alıyoruz. Ama aile olmanın yanında bir de ayrı ayrı bireyleriz biz. Kendi isteklerimiz, kendi ilgilerimiz var ve bunları karşılamak için de hem zamana hem de alana ihtiyaç duyuyoruz. İşte aynı çatı altında ister yetişkin olsun, ister çocuk olsun bu alan ve zaman ihtiyacını karşılamak için birbirimize hem imkan sunmalı hem de saygı duymalıyız. Bu süreçte öğretmenlik rolünün biraz anne ve babalara verildiğini düşünebilirsiniz. Aslında doğduğumuz andan itibaren ilk öğretmenimiz annemiz ve babamızdır. Bu açıdan bakınca da haklısınız belki. Ee, ama bu süreç için şunu ifade etmekte fayda var. Biz bu süreçte sizlerden öğretmenlik yapmanızı ya da çocuklarınıza yeni bir şey öğretmenizi beklemiyoruz. Bu süreçte sadece onların öğrenme takibini yapmak, işte E B A T V'deki programlar olsun, öğretmenin verdiği işte ödevler olsun, bunları yapılmasını sağlamak ve bu süreçte de biraz teşvik edici bir dil kullanmak. İşte bugün bana neler öğretmek istersin ya da bugün öğrenmekten en çok mutlu olduğun şey neydi gibi bir takım sorularla aslında hem onlara bir öğretme e, hevesi kazandırırız hem de öğrenme heyecanına ortak olmuş oluruz.
Bunlar önemli. Bunların dışında sadece ve sadece kitap okuma alışkanlığı kazandırmak bile bu süreçteki en büyük artılarımızdan birisi olabilir. Alışkanlık da durduk yere kazanılmıyor elbette. Çocuklar bir tek ben mi kitap okumak zorundayım gibi yaklaşırsa bunu bir ödevmiş gibi, zorunlulukmuş gibi görebiliyor. Oysa bu sürece ortaklık etmeniz, sizin ortaklık etmeniz çok çok önemli. Hatta yeri geldiğinde bazen bir sayfa siz, bir sayfa o bile okuyabilir. Aynı kitabı birlikte okuyarak da e, bitirebilirsiniz. Bu da farklı bir deneyim olur sizin için. Onun dışında tabii ki kitap okuma saatlerimiz halihazırda normalde de olmasını hep önerdiğimiz şey. Bu süreçte de bize çok şey katacak etkinliklerden birisi olur. Oynadığınız bütün oyunlara, yaptığınız bütün etkinliklere rağmen çocuğunuz durdu ve sıkıldım diyor mesela. Ne yapalım? Siz sıkılmıyor musunuz hiç? Hepimiz sıkılıyoruz aslında. Bırakın çocuğunuz da sıkılsın. Hatta rahat rahat sıkılsın. Biraz kendine dönsün, kendi ilgilerini düşünsün, yeni fikirler üretmeye çalışsın. Kendine dönmesi kötü bir şey değil. Sıkıldığında kendine değil de size dönüyorsa, sizden bir şey bekliyorsa aslında o zaman sorun var demektir. Böyle her sıkıldığında bir kurtarıcı edasıyla yeni oyunlar, etkinlikler önermek gibi bir role bürünmeyin lütfen. Bu çocuğumuza katkı sunmaktansa zarar vermek anlamına gelir ki biz bu süreçte bütün bu sıkılmalarından ne çıkaracak acaba? Buradan ne üretecek diye biraz sabırla bunu bekleyelim. Yapacağımız en doğru hareket bu olur belki de. Nasıl ki esnemek, gülümsemek bulaşıcı, aslında duygularımız da bulaşıcı. Biz ne kadar gergin, kaygılı ve panik halindeysek çocuğumuza da bunu taşıma ihtimalimiz çok yüksek. Aynı şekilde biz ne kadar güvende ve huzurlu hissediyorsak da yine çocuğumuza yansıyacaktır bu. Peki endişelenmek kötü bir şey mi derseniz? Hayır, aslında hiçbir duygu kötü bir şey değil. Ee, bu endişeliysek de bu duygumuzu yaşayabilmemiz ve doğru bir şekilde ifade etmemiz de çok önemli. Yine bunun için çok yoğun bir kaygımız varsa bir uzman desteği de alabilirsiniz bu noktada elbette. Ama öncelikle e, konuşmaktan keyif aldığınız, iyi hissettiğiniz birisiyle bunu paylaşmanız önemli. Teknolojiye bir öcü muamelesi yapmanın çok da sağlıklı bir tutum olmadığını aslında yaşayarak tecrübe ettik. Böyle bir salgın döneminde dahi işte eğitim teknoloji sayesinde devam edebildi. E, bizler eve kapandığımız bu süreçte yine teknoloji sayesinde sosyalleşebildik, iletişimimizi sürdürebildik. Bunlar çok kıymetli katkılardı. Ama bu demek değildir ki gecemiz gündüzümüz sosyal medyada ya da televizyon başında geçsin. Hayır. Ee, bunun için teknolojiyi aslında doğru kullanmayı, sınırlı kullanmayı kendimize bir alışkanlık haline getirmemiz çok önemli. Özellikle de biz yetişkinler olarak çocuklara bu noktada örnek olmamız aslında hayati bir önem taşıyor bence. Çünkü bizim elimizde telefon varken, bizim elimizde kumanda varken çocuklardan işte telefondan, kumandadan işte uzak durmalarını istemek çok da tutarlı bir davranış olmuyor esasında. O yüzden yerinde ve doğru kullanım bizim için çok önemli. Buna dikkat edelim, olur mu?
Son olarak da ifade etmek isterim ki karamsarlığa yer olmasın hayatımızda. Çünkü bu süreç öyle ya da böyle bir şekilde bitecek ve her şey yoluna girecek. Yeniden çocuklarımıza sarılacağız. Yeniden doya doya gezeceğiz, dolaşacağız. Ve yeniden biliyorum ki okullara geleceksiniz ve bizim çocuğun durumu nasıl diye soracaksınız. Umutla ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.